Ya maalesef aslında keşke siyasete de yargıya da bu kadar güveniyor olabilsek. Ama işte malum. Ya benim bugün kafama takılan bir başka operasyon da bu Faladdin operasyonu. Ya fal uygulaması vardı ya, Faladdin ve Binnaz diye iki tane millet kahvesini mahvesini gönderiyor, işte fal bakıyor. Sertaç Taşdelen diye birisi burayı kuran çocuk da Bilkentli bildiğim kadarıyla. Ekonomi ya da işletme okumuş. Ve böyle iki uygulama kurmuş bu. Çok da popüler, seviliyor. Ya el konuldu buralara, suç gelirlerinin aklanması. Ee, efendim niye? Çünkü fal yasak ya. Şey hakkı, soruşturma başlatılmış, paraları yurt dışına çıkardığı tespit ediliyor. Tüm mal varlığına ve hesaplarına el konuluyor. Neden? O da şuna bağlanıyor. Deniyor ki ya işte fal yasak. Fal bakmak Türkiye'de yasak. E fal bakmak Türkiye'de yasak olduğu için sen bundan nasıl para kazanıyorsun? Ya aslında hukuksuzluklar birikiyor, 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 birikiyor. Bu e, hemen el konulması. Soruşturma açılıyor daha. İşte haksız kazanç, neyse, suç geliri aklaması. Soruşturması açılıyor. Daha mahkeme kararı gelmeden çat mal varlığına el konuyor. Aslında bu on beş Temmuz öncesi mahkeme kararı beklenmesi lazım. Bir iddia, öyle mi değil mi diye, değil mi? Yani hakikaten illegal mi, nasıl olmuş bu para falan. Bakılması lazım tek tek. Ama bakılmıyor. Çünkü o zaman on beş Temmuz, işte kamuoyunun desteği de vardı falan. İnsanlar hakikaten bu Fethullahçı yapılanmadan herkes yaka silkmişti. Onun için ne olursa olsun dendi ama şimdi o sonra sürekli yapılan bir uygulamaya dönüştü. Hiçbir mahkeme kararı olmadan, daha soruşturma başlar başlamaz çat diye milletin mal varlığına el konuyor yani. Falcılık yasak diye konmuş. Ya şimdi kardeşim bak, bu ülkede girişimci olmayacaksın. Girişimci olunca tak önüne taşı koyuyor sistem. Ya inanılmaz bir şey. Fal evet yasak kağıt üstünde. Ama herkes fal bakıyor abi. Bunların kafeleri mafeleri var ya. Taksim'de gidiyor millet kahve içiyor. Ee, oradaki teyzeler de fal bakıyor. Parasını da veriyorsun. Şimdi demek ki bu kültürün içinde var. E, niye yok gibi davranıyor? Ya zaten bu tip buluşlar bir şey de zaten bu tip yatırımlar da biraz kültüre hani bağlantılı çıkar ya. Mesela Amazon'da, Amerika çok büyük bir ülke değil mi? Dolayısıyla bir paketin bir yerden bir yere gitmesi, bir iş hızlı gitmesi o büyük ülke içerisinde falan. Şimdi Amazon'u neyle konuşuyoruz mesela? Bununla konuşuyoruz. Biraz da içinde bulunduğun koşullardan bir şey aklına gelir, yaratır, üretirsin ya. Ya e tamam, herkes birbirine fal bakıyor. Adam da bu uygusu, uygulamasını yapmış. E vay aslında fal bakmak yasak diye lap diye kapatıyorsun mesela. Şimdi bu ülkede kim niye girişimci olsun? Zaten sistem istemiyor girişimci olmanı. Sistem şunu istiyor.
Abi memur olacaksın ya da belediyede işe gireceksin. Dolayısıyla memur yasasına tabi olacaksın. He, memur yasasına tabi olunca tweet de atamazsın, Facebook'a bir şey de yazamazsın. İznin de bellidir, çalışma saatlerin de bellidir, girdiğin bellidir, çıktığın bellidir. Ne güzel, devlet de seni çok güzel kontrol eder. Maaşı da devletten alıyorum diye çıt da çıkaramazsın. Heh, oldu bak Türkiye'nin, ama AK Parti öncesi de böyleydi bu ağırlıklı olarak yani. İdeal vatandaşı abi. Herkes memur, çok güzel. Devlet herkese para verdiği için herkese ne yapalım artık yani deyip sussun otursun. Çünkü niye girişimci olursa bir şey, belki bu adam bunu büyütecek, uluslararası marka yapacak, satacak. O zaman ne? O zaman işte söz sahibi oluyor o zaman sistemde, değil mi? O zaman çünkü parası oluyor, parayla sisteme bir katkıda bulunuyor, çalışanı oluyor. Bunu istemiyor abi. Çat önüne taşı koyuyor. Benim diyor izin verdiğim kadar. Çok göze batarsan lap biri geliyor el koyuyor. Onun için girişimci olamıyoruz bu ülkede. Şeyi konuşuyoruz ya, tekstil sektörünü. Geçen Ekonomim gazetesindeydi galiba. Güzel bir köşe yazısına e, rastladım bununla ilgili. Kim yazdı hatırlamıyorum. Özür diliyorum kendisinden. Aa, Mahfi Eğilmez. Doğru. Ya şunca yıllık tekstil ülkesiyiz. Bir tane, bir tek tük. Ama İtalya gibi böyle. Milletin almak için birbirini ezdiği, kapısında beklediği falan. Var mı markamız? Yok. Ama olmaz ki bu sistemde. Olsa çöküyorlar çünkü. Yok. Onun için de işte fason üretim, ufak tefek falan. Ufak kalsın yani. Genel sistem bu çünkü. Türkiye bunu yırtamadı abi. Buradan yırtamıyor. Korkuyor Türkiye. Yani büyük marka çıkar, büyük işte bir girişimci yırtar gider sistemi falan. O zaman kontrol altında tutamayız diye düşünüyor devlet. Şimdi büyük devlet seviyor herkes tutkunu, iyi güzel de bunun da bir bedeli var. Bunun bedeli de bu. Girişimci sevmez abi bu sistem. Herkes memur bak, memuruz. Memur olunca ne oluyor? Ben memurluğu aşağıladığım için değil, kusura bakmayın. Kontrol altına almak daha kolay oluyor. Memur lazım mı devlete, millete? Evet lazım tabii ki. Ama herkesin memur olduğu bir ülke olmaz. Birileri de girişimci olacak ya. Birisi de risk alacak, aklına bir şey gelecek, yatırım yapacak, onu büyütecek kardeşim yani. Oradan da başka bir kapı açılacak bu ülkenin önüne belki. Yok. Herhalde şeyden anladığım kadarıyla yani okuduğum kadarıyla haberleri. Ee, gelirini yurt dışına çıkarttığı için diyor adam. Herhalde adam görmüş bunu, el konur demiş, yurt dışına çıkarıyor. Laps diye el koymuşlar. Vallahi şey, ibretlik. Bahadır Altan Kocaoğlu çocuk yurt dışında yaşıyor demişsiniz. Öyle mi? Tanımıyorum ben. Ha, yurt dışında yaşıyorsa parasını yurt dışına götürüyordur herhalde. Öyleyse. Evet, Tümay Eskin, oyun programı yazan, dergilere konu olan gençler var. Önü açılsa dünyaya açılacaklardı. İşte ne kadar isteniyor dünyaya açılsın, biri olsun falan. Çin gibi ya, Çin. Jack Ma da Ali Baba. Böyle bir iki böyle Çin yönetimi yani işte ama biraz daha çok seslilik, demokrasi falan der gibi oldu. Adamı kaybettiler bayağı senelerce. Ne dedilerse adamı, adam böyle hiç ortalıkta yoktu <laughs> Jack Ma.
Sonra yeni o yeni ortaya çıkmış. Hiç siyasete girmiyor böyle. Alakası, siyasetten bağımsız girişimcilik olabilirmiş gibi onu falan anlatıyor böyle. Ne olduysa adam senelerce bu iyi bir örnek gibi anlatılıyor tabii Türkiye'de. Bunu öykünüyor belli ki Türkiye yani. Ne diyeyim? Yazık. Aslında bu kadar kapasitesi Türkiye'nin hakikaten yazık oluyor yani. Bu kadar yaratıcı insan var, genç nüfus var, okumuş genç nüfus var, yaratıcı bir orta sınıf var. Yazık, heba oluyor bana soracak olursanız. Gık diyenin çünkü lap. Üstüne çöküyorsun. E, o zaman da ne oluyor? Böyle oluyor. Yazık. Hakikaten. Evet, Özgür Tuğrul dediğiniz gibi. Yok öyle gel bakalım deyip çekiyorlar kendine. Osman İdris, PayPal neden kapalı sorusuna yanıt. Hadi PayPal'ın gerçekten aslında bu Peter Thiel'ın kitabını okuduğunuz zaman da görüyorsunuz. Hakikaten ciddi böyle herkesin verisini topluyor falan da ya sadece PayPal değil ki. E şeyleri kaldırdılar. eSIM. Şimdi bu ülkeye gittiğin zaman eSIM alıyorsun ya. eSIM'ler de kapatıldı. Tüm dünyada çalışan eSIM uygulamaları artık Türkiye'de çalışmıyor mesela. Neden? Belli değil. Niye çalışmıyor mesela? Herhalde Türkiye kendi milli eSIM'ini yapacak. Gideceksin oradan alacaksın. Mecbursun yani onaylanan eSIM uygulamasından al, almak zorundasın çünkü. Bu yüzden. Yani işte buradan da bu kadar oluyor gerçekten. Maalesef. Yazık. Şurada bütün kapatılan eSIM uygulamalarını arıyorum. Ha bakın. Bütün kapatılan uygulamalar booking nokta com. Bak niye kapalı belli değil. Bütün dünyada kullanabildiğin otel uygulamasını burada kullanıyoruz. Tekel oluyor diyorlar. Abicim tekelin önüne sen önüne geleni kapatarak geçemezsin. Sen daha başarılısını yaparsın uygulama olarak. Vatandaş da onu kullanır. Aa bizden iyi iş yapıyor. Çat kapatalım diye şey mi olur ya? E o zaman da bu kadar iyi bir uygulama olmuyor tabii ki. Booking, booking nokta com, PayPal, Apple Pay, Google Pay, Twitch, Kickstarter, Bolt, Uber kör topal. Uber de çakma Uber yani. Gerçek Uber yok. eBay gitti. E, öbür platformlar yerli içerik üretimini durduruyorlar. İllallah diyorlar çünkü yani. E ne bu iyi mi şimdi yani? İyi bir şey mi yani? Sorsan işte nedir milliyetçilik nedir? Vatan sevgisi nedir? Ben, ben mesela biraz daha farklı bak- bakıyorum. Aman şey laflar edelim, beylik laflar edelim. Twitter'a dizeler yazalım. Elimizde bayraklarla koşalım. Bunları yapalım da kardeşim. Bence asıl vatanseverlik işte bu. Daha iyiye gitsin ya, daha iyiye gitsin. İnsanların önü açılsın. İnsanların özgür düşünmesinin önü açılsın, yatırım yapmasının önü açılsın, rekabete açılsın ortalık. Her beğenmediğimizi yani bilmem kimin yeğeninin işini kesiyor diye kapatılmasın abi. Bilmem kimin yeğeni zengin olmak istiyorsa, iş yapmak istiyorsa daha iyisini yapsın, zengin olsun. Biz de helal olsun. Bak elindeki imkanları kullandı, daha iyisini yaptı diyelim ya. Kapatarak olur mu yani? Beğenmediğin uygulamayı kapatarak bizden iyi yapıyor, engelleyelim diyerek olmaz ki, bir yere gidemiyor. Her şey üçüncü sınıf ondan sonra ülkede.
Evet, Spotify'da böyle söyledi. Çünkü Spotify'da vatandaşlar bazı e, playlistler oluşturmuşlar. Bunlara da kendilerine göre isimler vermişler. E, fakat bu isimlerden bazıları dini değerlere ve işte hani siyasi değerlere incitici bulundu. Öyle söyleyeyim. Spotify'la böyle bir temas olduğu anlaşılan. Spotify'da sizle mi uğraşacağım dayı ben diyor yani. Çünkü bunlar bağımsız kullanıcıların kendi verdiği isim. Vatandaş Ahmet Spotify kullanıyor. Kendisine playlist oluşturmuş. Kendi kendine de bir isim koymuş yani. Ve ben bunun peşinde mi koşacağım? İstemiyorsanız kapat uygulamayı giderim. Bay bay diyor Spotify. Ne yapayım diyor yani. O, o da gidiyor yani. Ne diyeyim?